Sevgili takipçilerim merhabalar. Bu videomuzda astrolojide Plüton'un dokuzuncu evdeki gücü ve bireysel etkilerini keşfedeceğiz. Sizin de astrolojiye ilginiz varsa, daha fazlasını ve burcunuzun yorumlarını öğrenmek istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hep birlikte daha güçlü olalım ve gezegenlerin hayatımızdaki etkilerini keşfetmeye devam edelim. Astrolojide Plüton'un doğum haritasında dokuzuncu evdeki gücü ve burçlara göre etkilerini ayrıntılı olarak paylaşacağım sizlerle. Plüton, dönüşüm, güç, yeniden doğuş, derin araştırmalar ve gizli bilgilerin açığa çıkmasıyla bağlantılı bir gezegendir. Doğum haritasında bulunduğu eve göre kişisel gelişim üzerinde büyük etkiler yaratır. dokuzuncu ev, felsefe, inanç sistemleri, yükseköğrenim, uzak yolculuklar, kültürel genişleme ve ruhsal gelişimle ilgilidir. Plüton burada derin bir arayış getirir, kişinin bilgiye açlığını artırır ve yaşamı boyunca inançlarını yeniden şekillendirmesine neden olur. dokuzuncu evdeki Plüton, bireyin eğitim, dünya görüşü ve hayat felsefesi konularında köklü değişimlerden geçmesini sağlar. Bu kişiler, yüzeysel bilgiyi reddeder ve her şeyin en derin anlamını keşfetmeye çalışır. Yolculuklar, hayatlarının dönüm noktaları olabilir. Farklı kültürlerle temas, onları derinden etkileyebilir ve dönüşümlerine katkı sağlayabilir. Bu yerleşime sahip kişiler, yaşam boyunca radikal inanç değişimleri yaşayabilir. Bazen fanatikleşebilir ya da aşırı dogmatik düşüncelere kapılabilirler. Ancak, nihai olarak kendi hakikatlerini bulma süreci onlar için kaçınılmazdır. Burçlara göre Plüton'un dokuzuncu evdeki etkileri şu şekilde sıralanabilir. Koç burcunda. Plüton'un Koç burcunda dokuzuncu evde olması, kişiye son derece cesur ve atılgan bir öğrenme merakı kazandırır. Bu bireyler, yeni fikirleri keşfetmek için risk alabilir ve düşüncelerini savunurken oldukça sert bir tavır sergileyebilirler. Kendi inançlarına sıkı sıkıya bağlı olabilirler. Ancak hayatları boyunca köklü fikir değişimleri yaşamaları muhtemeldir. Yabancı kültürlere büyük bir ilgi duyarlar ve farklı coğrafyalarda yaşamayı deneyimleyerek gelişim gösterirler. Boğa burcunda. Boğa burcundaki Plüton, dokuzuncu evde maddi ve manevi güvenlik arayışı içinde derin bir değişim getirir. Bu kişiler, inançlarını pratik temellere oturtmaya çalışır ve maddi refahın ruhsal tatminle nasıl birleştiğini sorgularlar. Seyahatler genellikle konforlu ve lüks olmalıdır. Ancak yaşamlarında beklenmedik değişimler onları radikal bir dönüşüme sürükleyebilir. Eğitim ve bilgiye olan yaklaşımları somut sonuçlar üretmeye yöneliktir. İkizler burcunda.
Plüton'un İkizler Burcu'ndaki konumu, zihinsel derinliği ve araştırmacı bir ruhu simgeler. Bu bireyler, bilginin en derin katmanlarına ulaşmak için sorgulamaktan asla vazgeçmezler. Akademik dünyada güçlü olabilirler. Ancak zamanla fikirlerini ve öğrenme biçimlerini tamamen değiştirebilirler. Seyahat etmek, farklı diller öğrenmek ve entelektüel meydan okumalar onlar için dönüştürücü bir etkiye sahiptir. Yengeç burcunda. Yengeç burcundaki Plüton, dokuzuncu evde geçmişten gelen inanç sistemleri ve ailevi değerlerin sorgulanmasına neden olur. Bireyler, geleneklerine sıkı sıkıya bağlı olabilir. Ancak hayatlarının bir noktasında köklü değişimler yaşayarak ailevi inançlarından tamamen uzaklaşabilirler. Duygusal derinlikleri nedeniyle ruhsal konulara ve psikolojiye büyük bir ilgi duyarlar. Yurt dışına taşınma ya da uzak bir kültüre entegre olma süreçleri, onlar için büyük dönüşümlere neden olabilir. Aslan burcunda. Plüton'un Aslan burcundaki konumu, kişinin kendi inanç sistemine aşırı güven duymasına neden olabilir. Bu bireyler, lider ruhlu ve etkileyici konuşmacılar olabilirler. Felsefi veya dini görüşlerini başkalarına benimsetme eğiliminde olabilirler. Hayatları boyunca güçlü bir dönüşüm yaşayarak, otoriter bir figürden daha esnek bir düşünce yapısına geçiş yapmaları gerekebilir. Eğitim ve yolculuklar, onlara büyük fırsatlar getirebilir. Başak burcunda. Başak burcundaki Plüton, bilgiye analitik ve eleştirel bir bakış açısı kazandırır. Bu kişiler, akademik disiplinlere büyük bir tutkuyla bağlanabilirler ve detayları incelemekten asla yorulmazlar. Ancak, aşırı mükemmeliyetçilik nedeniyle zaman zaman bildiklerini sorgulamakta zorlanabilirler. Yabancı kültürler ve farklı öğretilerle tanışmak, onların zihinsel yapılarını dönüştürebilir. Terazi burcunda. Plüton'un Terazi burcundaki konumu, kişinin adalet anlayışını ve dünya görüşünü derinden etkileyebilir. Bu bireyler, yaşamları boyunca etik ve ahlaki konularla ilgili büyük dönüşümler yaşayabilirler. Hukuk, felsefe ve diplomasi gibi alanlara büyük ilgi duyabilirler. Seyahatler ve farklı insanlarla etkileşimler, onların düşünce sistemlerini tamamen değiştirebilir. Akrep burcunda. Plüton, kendi burcunda ve dokuzuncu evde çok güçlüdür. Bu kişiler, gizli bilgileri keşfetmeye ve derinlemesine araştırmalar yapmaya büyük bir tutku duyarlar. Ruhsal gelişimleri sırasında radikal değişimler yaşayabilirler. Felsefi, dini ya da metafizik konulara yoğun bir ilgi duyabilirler ve zaman içinde kendi hakikatlerini oluştururlar. Yurt dışında uzun süre yaşamak ya da mistik öğretilerle ilgilenmek onlar için dönüştürücü olabilir. Yay burcunda. Yay burcunda Plüton, dokuzuncu evin doğal yöneticisiyle birleşerek felsefi ve akademik anlamda büyük bir dönüşüm getirir.
Bu bireyler, özgürlüklerine düşkün ve inançları konusunda oldukça tutkuludurlar. Seyahat etmek, yeni kültürleri keşfetmek ve farklı öğretileri benimsemek onlar için kaçınılmazdır. Ancak, bazen fazla fanatikleşebilir ve kendi görüşlerini mutlak gerçek olarak görebilirler. Oğlak burcunda. Plüton'un Oğlak burcunda dokuzuncu evde olması, kişinin dünya görüşünü disiplinli ve yapılandırılmış bir şekilde dönüştürmesine neden olur. Bu bireyler, geleneksel değerleri sorgulayıp daha sağlam ve gerçekçi bir inanç sistemi oluşturma eğilimindedirler. Eğitim ve akademik başarı konusunda çok hırslıdırlar. Yurt dışında çalışma veya köklü değişiklikler yaparak hayatlarını inşa etme eğilimindedirler. Kova burcunda. Plüton'un Kova burcunda dokuzuncu evde olması, bireyin radikal ve devrimci bir düşünce yapısına sahip olmasını sağlar. Alışılmış inanç sistemlerine başkaldırabilirler ve yenilikçi bakış açılarıyla hareket ederler. Teknoloji, bilim ve alternatif eğitim yöntemleri ilgilerini çekebilir. Uzak yerlere gitmek veya farklı yaşam tarzlarını deneyimlemek, onların ruhsal dönüşüm sürecini hızlandırır. Balık burcunda. Plüton'un Balık burcundaki konumu, ruhsal farkındalığı ve sezgisel gücü artırır. Bu bireyler, mistik öğretiler, spiritüel deneyimler ve bilinçaltı çalışmalarıyla ilgilenebilirler. Hayatları boyunca birçok kez inanç sistemlerini değiştirebilirler. Meditasyon, sezgisel yetenekler ve metafizik konular, onların dönüşüm süreçlerinde önemli rol oynar. Sonuç olarak, Plüton'un doğum haritasında dokuzuncu evde yer alması, kişinin inanç sistemleri, felsefi bakış açısı ve yaşam yolculuğu üzerinde derin dönüşümler yaratır. Bu yerleşime sahip bireyler, hayata dair bilgiyi yüzeysel olarak kabul etmez, her şeyi sorgulayarak en derin anlamına ulaşmak isterler. Zaman içinde dünya görüşleri ve inançları köklü değişimlere uğrayabilir. Burçlara göre etkileri incelendiğinde, bazı kişiler bu dönüşümü cesurca benimserken, Koç, Aslan, Yay, bazıları ise daha temkinli ve sistemli bir şekilde ilerler. Boğa, Oğlak, Başak. Kimileri Plüton'un bu etkisini sezgisel ve mistik yönlerde deneyimlerken, Balık, Akrep, Yengeç, kimileri de entelektüel ve bilimsel perspektiften ele alır. İkizler, Kova, Terazi. Plüton'un dokuzuncu evde olması, bireyin yaşam yolculuğunda bilgi, inanç ve kültürel deneyimler aracılığıyla büyük dönüşümler yaşamasına işaret eder. Bu kişiler için gerçek gelişim, eski inançlarını yıkıp yerine yenilerini inşa etmeleriyle mümkün olur. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer buraya kadar izlediyseniz, astrolojiye olan ilginiz kesinlikle çok büyük. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü her gün yeni ve heyecan verici astroloji içerikleriyle karşınızda olacağız. Ayrıca, sevdiklerinizin de bu bilgileri keşfetmesini istiyorsanız, videomuzu paylaşmayı unutmayın.
Yeni videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı da unutmayın. Sizin yorumlarınızı, sorularınızı ve astrolojik merak ettiklerinizi çok merak ediyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Astrolojinin gücüyle daha fazla keşif yapmak için kanalımıza katılın. Birlikte büyüyelim ve büyük bir aile olalım.